Oğlum gitmene gerek yok o kadar şey geriye lan. Manyak. Manyağa bak. Allah, kule altına kadar şey yaptı gitti adam. Ulan Cenocan. Ulan Cenocan. Allah, Allah, güzel mi oldu yani bu takas şimdi? Lan. Büyük gitti. Abi minyonları niye alamıyorum ben? Uy, sıçtık ağzına. Ne, ban mı yedin? <laughs> Ne, ne oluyor oğlum? Ulan yanlış yere attık bak şeyi ya, totemi. Yanlış yere attık ya. <laughs> Keşke üstüme atlasan ya şu an bir gaflete şey yapıp kapılıp şöyle. Aha. Peki ben buna dive atsam ölsem ne olur? Ört olur mu? Yetmedi yetmedi, biliyordum. Biliyordum biliyordum. Allah'tan A D kasmıyor ha. İkinci de değseydi çok güzel olacaktı bu arada. Olabilir kankacım. Kötü oynuyorum ben zaten. Rünüm gelsin bir daha atlayacağım. Aha da böyle. E, Jax burada. Sıçrası yok. Hemen şuradan hop işaretleyelim hocam. Tamam. Hmm.
Bir daha da gelmeyin kanka. Ulan üstüme atlayacak sandım ve tırstım. <laughs> Ananı sikeyim play. Ananı sikeyim play. <laughs> Hot play. Ananı sikeyim. Ha buradaymış hala. Can hocam bekle geliyorum. Selamun aleyküm. Selam. Ah ikinci de değse, ikinci de değse var ya. Ulan yarı candı ya ikinci değse. Kanka sen aptal mısın Allah için ya? Sen aptal mısın kanka? Bu nasıl oynayış ya? Oğlum ben kitleniyorum biliyorsun değil mi? Hani ben kitleniyorum adamı uçuyorum sonra. Biliyor onu değil mi? İlginç. Go. İşliğe mi gideyim? Ha, şunu biraz şey yapayım ki döveyim ki o gelemesin. Kanka işliğe gitsem ben kesemem bunu bu arada. Çok iyiyim ya. Vallahi çok iyiyim ya. Al, al, çaresiz bak çaresiz. Hiçbir şey yapamaz şu an bana artık yani bu saatten sonra. Lan bu lan bu script bu arada. <laughs> Script bu adam.
Jaxbot. Aslında ben de koşsam oraya bir şey çıkarır mıyım? Yok kanka, script bu adam bu arada. Script bak net. Net oğlu net yani. Ben oradan bir şey çıkaramam ya. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen gezemezsin haritada bak. Sinirlendirme beni. Kanka bak dönerim. Vallahi bak atlarım seni beşe bölerim. S C zaten oğlum ben diyorum. Buna bir dive patlar ya bu arada. Aha. Arkasında şey varmış. Oğlum. Bak rahat durun ha. Allah Allah. Gözünün önünde keserim bak seni. La bu da böyle bir karakter işte arkadaşlar. Oo. Helal kanka, vallahi bak helalin var ha, güzel oynadın. Benim artık şu bota bakmam lazım abi, koş. Dayan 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 dayan. Ya bu sıçralar ne oğlum, deli etmeyin beni ya. Bu ne ya? Bu nasıl bir sıçra ya? Ne gerek var bu sıçraya ya şimdi? Yani dikkat et, kata gelebilir. Salak salak atıyorlar ya sıçraları.
<laughs> Beyne bak. <laughs> Öldü beyni, alsın satayım. Kanka bu ne? Ulan tilt edelim azıcık rakibi. Aynen kanka. Yapma yapma, geliyorum geliyorum dur. Almaz yanına. <laughs> Ulan Vayne. Olacak. Ananı avradını, kaçtım kaçtım. Kanka nasıl çok vuruyor adam, bir buçuk item ya. Kurban olayım ya.
Aynen kanka. Aynen Xerath aynen. E, kapat o skripti. Sıçarım bacağına ha şimdi. Şu vurduğum hasara bak Allah için ya. Bu ne ya? Şu. Oğlum tüm killer bende kalıyor ya. Anasını avradını. Bekle orada bekle. Ananı. Go bitir. Biter mi? Bitmez herhalde. La çık şu kulenin içinden. Ne? Alistar mı taşıdı? Allah fight'ı ben başlattım. Allah şeyi ben vurdum hasarı. Nasıl? Nasıl oluyor bu? Ya beyler baron mu alsak ya? Barona mı şey yapsak dönsek acaba? Tamam pusu o zaman. Sen, sen gel gel. Gel gel bak ne yapacağım sana gel. Ananı. Senin o sıçranı var ya. Allah Vayne'i mi kesmem lazım benim acaba?
Sakin oynuyorum bu fight'ı. Tamam. Bitiririz be. Go bitiririz bitiririz. Güzel oynuyor Alistar bu arada. Güzel oynuyor. Şurayı da alalım bari. Abi go go go. Go alırız go. Biliyordum onu yapacağını. Go go vur şuna. kırk bir K hasar. Ben bunu YouTube'a attım. Script, script'e karşı kazandık hocam. Mis gibi bak. Ulan YouTube'da bir like atar artık hocam. <laughs> Aciz herif. Aciz. Acizsin kanka. Acizsin. Aciz herifsin. Aciz aciz. La robotla kaybediyorsun ya. Programla kaybediyorsun ya. Püh. Püh senin sıfatına.